Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da A'dan Z'ye bütün amblem kasma taktiklerini gösteriyorum. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar açıklama kısmına Telegram adresi vereceğim. Oradan açıklama kısmına Telegram adresine katılaraktan yeni gelecek şeylerden haberdar olabilirsiniz. Veya satın alma hediyesi geldiği zaman ben oraya fotoğraf paylaşıyorum geldi falan diye. Veya bakın yeni Toros'u, hani destansı amblemde alınan Toros'u ben bedava alma taktiğini gösteriyorum size falan. O tip şeyler öğrenmek için aşağıdaki Telegram adresine katılın arkadaşlar. Oradan da bayağı bir bilgi sağlayabiliyoruz sizlere. Şimdi onu bunu boş verelim. Videomuzun esas konusuna geçelim. Birinci taktiğimize başlıyoruz. Envantere bastık. Aşağı doğru kaydırıyoruz kardeşler. Aşağı doğru kaydıralım. Buradan çağrı jetonu var. Tıklayalım. Çağrı jetonundan buradan basaraktan arkadaşlar. Bundan burada basıyorsunuz buna. Ve buradan hop 10 tane alıp 150 parça alabiliyor. 150 çağrı jetonunu 10 tane destansı amblem parçası alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir taktiktir. Burayı kapattık. Başka ne taktiğimiz var derseniz şuradan özel tekliflere basıyoruz. Sonra gelişim paketine basıyoruz arkadaşlar. Bakın bu gelişim paketinden yeni bir gelişim paketi eklendi. Bu işte yıl dönümüne özel bir gelişim paketi. Ne oluyor? 300 UC satın alıyorsunuz buradan gelişim paketinden. Ve size işte 2300 bilmem kaç tane şey veriyor. AG veriyor. Bir de 21 tane destansı amblem parçası alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde alabilirsiniz. Bir de yanında bir tane daha var. Bu amblem açısından bayağı iyi oluyor. 79 tane amblem alıyorsunuz. 300 UC alıyorsunuz bu paketten de. O paketi de alabilirsiniz. Bu paketi de alırsınız. İkisini beraber alırsanız toplamda 3 tane amblem elde edeceksiniz. Yani 90 tane parça, o da 3 ambleme denk geliyor. Bu şekilde 3 tane amblem elde edebilirsiniz. Ama şöyle bir noktaya değinim arkadaşlar. Bakın gelişim paketi satın aldığınız zaman satın alma hediyesinde ilerleme sağlayamazsınız. Bakın burası çok önemli. Satın alma hediyesinde ilerleme sağlamak istiyorsanız gideceksiniz, normal bir şekilde UC satın alacaksınız. Abonelikler falan da dahil olmuyor. Yani bu kısım hakkında daha detaylı videolarım var. İsterseniz kanaldan onları da inceleyebilirsiniz. Peki satın alma hediyesinden bahsetmişken satın alma hediyesine de geçelim. Bakın satın alma hediyesinde şöyle 1500 UC aldığınız zaman iki tane amblem de buradan alabilirsiniz. Destansı amblem de buradan alabilirsiniz. Aynı zamanda UC bonusu falan, modifikasyon bonusu falan da alabilirsiniz. Bu tip şeyler de yapabilirsiniz. Başka ne var derseniz harika iademiz var arkadaşlar. Harika iadede şöyle bir olay var arkadaşlar bakın. RP'ye tıklıyoruz, tamam mı? RP'ye tıkladık. Şuradan sol üstteki kutuya bastık, tamam mı? Sonra buradan aktivite paketine bastık. 1000 UC'lik bundan alıyorsunuz arkadaşlar. Bundan bir ama harika iade olacak. Harika iade olmadığı zaman almayın. 1000 UC'lik bundan alıyorsunuz. Ki sezon sonu geldi. Şu anda almanızı tavsiye etmem. Görev yapmanız lazım. Buradan 1000 UC'lik bundan alıyorsunuz. Bakın diyor ki burada 1000 UC'yi aldığınız zaman 1000 RP puanı elde ettikten sonra sana UC'n geri döner.
Ne olacak yani? Ne yapmanız gerekiyor? Bunu kapatıyorsunuz. RP puanı kasıyorsunuz arkadaşlar. Buradan RP puanı kastığınız zaman size gidiyor 1000 UC'nizi geri veriyor arkadaşlar. Bu şekilde de harika iade ilerleme sağlayaraktan 2 tane destansı amblem ve birkaç tane de kutu elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir taktik. Başka ne var derseniz arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın destansı atölyeye geldiğiniz zaman bakın şu sol altta üretim ilerlemesi 2x yazıyor. Bu üretim ilerlemesi sadece bir kereye mahsus değil bakın. Her gün yenileniyor. Her gün birinci amblemi çıkartana kadar üretim ilerlemesi 2x oluyor arkadaşlar. Birinci amblemi çıkarttıktan sonra 1x'e geri dönüyor. Yani her gün belirli bir miktarda açaraktan bu sandığı sizler de amblemler elde edebilirsiniz. Solda da 25 defa açtığınız zaman haftalık yenileniyor sol taraf. Haftalık 25 tane açtığınız zaman bir tane amblem ve 3 tane de parçacık elde edebiliyorsunuz. Bunları da yapabilirsiniz aynı zamanda. Başka ne var derseniz arkadaşlar bakın. Burada etkinlik dükkanına bastığınız zaman pembe kağıtlar var arkadaşlar. Pembe kağıtları görüyor musunuz? Bak. Bu pembe kağıtlarla alıyorsunuz. Bu pembe kağıtları biriktiriyorsunuz. Nasıl biriktirim derseniz bakın orada artıya bastığınız zaman yaparsınız. Göstereceğim şimdi. 10 tane alıyorsunuz. 40 tane parça. 40 tane parça 10 tane buradan elde edebiliyorsunuz. Bunu nasıl elde ediyoruz derseniz bakın burada görevler var. Artıya bastığınız zaman arkadaşlar. Buradaki görevleri yapmanız lazım. Bazen buraya set görevi geliyor. İşte şu seti al. İşte şu kadar maç oyna, şu kadar win al, şunu yap, bunu yap diyor. O seti alıp onlar yaptığınız zaman da ekstra pembe kağıtlar kazanabiliyorsunuz. Başka ne var derseniz. Şimdi başka bir yöntemimiz daha var. Shop'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada indirimli öğelere basıyoruz arkadaşlar. %70 indirim falan bir şeyler yazıyor. Orada arkadaşlar bakın şu amblem paketini alabilirsiniz. Ben size almanızı tavsiye edebilirim bunu. UC'niz varsa bunlardan her gün günlük olarak yenileniyor arkadaşlar. Alabilirsiniz. Nasıl alacaksınız? Bak buraya sol alttan basıyorsunuz. Sonra ben 4 tane alabiliyorum. Siz daha az alabilirsiniz. Daha çok alabilirsiniz. Onun miktarı değişiyor. Neye göre değişiyor derseniz az sonra anlatacağım onun orasını. 4 tane alıyorsunuz. Bakın kuponlar toplu almanız kupon kullanmanız açısından da önemli. Toplu alırsanız kupon da kullanabilirsiniz. Bakın ben 2 tane kupon kullanabiliyorum 20 UC'lik. Bir tane kupon kullanıyorum. Bir daha bir tane daha kupon kullanabileceğim. Yani 36 UC'ye 4 tane kutudan alacağım. Hatta açalım şöyle bir. Bana 4 tane garanti, bir tane de şans olarak verdi. Toplam 5 tanesini 36 UC'ye almış oldum. Yaklaşık 1.8 UC'ye mi ne denk geldi tanesi. Bu şekilde de elde edebilirsiniz. Yanlış mı söyledim? 7.2 alıyor herhalde. Kafam karıştı arkadaşlar. Şu an çok iyi değilim zaten. Ramazan Ramazan. Boş yere. İşte bu şekilde bu kutuları günlük olarak alabilirsiniz. Peki bu kutu miktarını nasıl arttırabilirim dersiniz. Bakın. Satın alma sınırını yükselt diyor. Ona basıyorsunuz. Bastık arkadaşlar. Burada bastığınız zaman ilerlemeler var. Bak, görüyor musunuz? Sezon kısmında, koleksiyon sezon kısmında ilerlemeler var. Burada koleksiyon sezon kısmında ilerleme sağlayarak da bunları elde edebilirsiniz. Bakın şurada shop vardı. Nerede o? Shop, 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 shop. Bu muydu?
Aynen. Bakın shop'taki sınırı 4.4'e çıkartmış mesela. Buna basıyorsunuz. Bakın burada alışların daha fazla miktarda olabiliyor sizin. Buradan koleksiyonda da ilerleme sağlayarak bu paketlerden de alabilirsiniz. Bu da bir taktik. Bu da bir yöntem. Başka ne var derseniz arkadaşlar bakın aşağıda koleksiyon sezon kısmında 20 UC'lik paket var. Görüyor musunuz? 20 UC'lik paket, 200 pardon 20 dedim arkadaşlar, kusura bakmayın. 200 UC'lik pakette 5 tane amblem parçası, işte 2 tane boya, bir tane de modifikasyon parçası elde edebilirsiniz. 200 UC'ye veriyorsunuz. Bir de yanında bir tane daha var. 8 tane işte amblem parçası, 2 tane yıldız parçacığı, 5 tane boya ve 3 tane de modifikasyon parçasını 300 UC alabilirsiniz. İkinci paket daha uygun gibi geliyor. Bana daha mantıklıymış gibi geliyor. Ben olsam ikinci paketi alabilirdim ama ben buna UC harcamak istemiyorum arkadaşlar. Yani direkt düşündüğümüz zaman 200 UC'ye 4 tane vurduğumuz zaman bir tane amblem elde edebiliyoruz zaten. Buradan 4 tane bundan alsak elde edemiyoruz ama modifikasyon falan alabiliyorsunuz. Orası size kalmış. Modifikasyon da bir yandan kasmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Peki başka ne var derseniz burada koleksiyona gelmişken koleksiyonu normal sezonlarında, yani normal koleksiyonun seviyemizde. Burada kademelerde amblem parçalar var. 4 tane amblem de var kendisi. Bir tane buradan elde edebiliyorsunuz. Buradan da bir tane elde edebiliyorsunuz. Buradan da elde edebiliyorsunuz. Buradan da elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde amblemler elde edebiliyorsunuz. Bazı kademelerde bakın burada da var. Bazı kademelerde bu şekilde amblemleri de elde edebiliyorsunuz. Bu da çok önemli ve çok fazla amblem getiriyor size. Başka ne var derseniz RP kısmına tıklıyorsunuz. RP Royal Pass'ta kademeler de var arkadaşlar. Kademelerin bazı kademeleri mesela burada var, amblem parçacığımız var. Daha sonra RP seçim sandığından işte 15 defa açtığınız zaman bir tane amblem parçacığı da buradan alabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde bir sürü taktikler var. Şimdi benim size anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Videomuza buraya kadar. Kanala abone olursanız, videomuza like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.